Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Time Test oynuyoruz. Aslında bu Tower of Misery ya da Tower of Hell gibi arkadaşlar. E, burada ama başladığımızda süre tutuyor ve e, obiyi bitirdiğimizde kaç saniyede obiyi bitirebildiğimizi şey yapıyor. Yani birazdan göreceksiniz. O zaman hemen başlayalım. Bence tatlı da bir obi. Burada pamuk şeker şey var. Burada da çok tatlı giymiş. Rengi biraz kaymış ama olsun. <laughs> Neyse hadi. Başlayalım. Şunu çıkartayım. Ay, ilkten düştüm, böyle bir şey olamaz. Ne oluyor? Ne oluyor? Giremedim. Yavaş mı yapsam? Ne yapsam? Ya ben o kısımlara geçemem ki zaten ya. Ya, <laughs> ya öldüm. Bu ne? Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Ay, aa geçtim, neyse bu kısımları. Ya donması mı? Ne oluyor buna? Arkadaşlar yapamıyorum. Ya ama of, beğenmedim ben. <laughs> Geçemeyeceğim bence. Bu ne? Tamam düzgün yap. Bu ne? Oraya nereye çık? Aa direkt oraya çıkayım ben. Aa buradan çıkılmıyor ama değil mi? Olmuyor, ben yapamam. Ya burada da düşülmez. Of. Allah Allah, bu ne ya? Düşüp düş. Durun. Dım dım dım. Ya zıplayamıyorum. Bu ne? Bu nasıl bir obi? Ben bu bir obi konuşamıyorum. Ne oluyorsa olsun artık yapamıyorum. Ya bu ne? Ne donuyor ya bu? Şimdi bir kapatayım bari. Bu arada arkadaşlar. Neyse.
Evet arkadaşlar, ben bu obby'yi yapmak istemedim çünkü diğeri çok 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 kötüydü, yani yapamadım. O yüzden Cotton Tower'a girdim, yani pamuk şeker şeyine. Ben kedi kulağı almak istiyorum. Kedi kulakları. Dırın dırın. Al bir. Ne yapayım, ne yapıyorum? Çıkmıyor. Tamam çık. Ya buradan aynısı oluyormuş. Neyse. Tavşan kulağı aldım şu an. Olmuyor. Heh, oldu. Çok tatlı oldum tavşan kulaklı kulaklı. Çok tatlıyım. Tam bir bunny oldum, bunny. Ya bu özelliğini hiç sevmiyorum. Bu ne oldu ya? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <laughs> başa geldim ve şu an yürümüyor. Karakter yürümüyor. Ne oldu buna? Resetleyeceğim çünkü ilk oyunda da oluyor bu. Ne oldu bana? Ne dona dona yürüyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Puf! Olmuyor. Yapamıyorum, yapamıyorum. Hayır, ne oluyor? Arkadaşlar ben bu obby'leri bitiremiyorum. Olmuyor. Ben burada yirmi <laughs> dakikadır uğraşıyorum ama hiçbir şey yapamadım. Bir şey oldu. Eskiden yapıyordum ama yürüyor. Yani böyle yürüyor da şey oluyor. Az önce oldu, şu an olmuyor ama az önce oluyordu. Bakın olmadı. Bu sefer olmadı. Aa, oldu. Arkadaşlar bu sefer olmaya başladı. İnşallah olur diyecektim ki. Ya ne oluyor ya? Şunu kullanacağım. Aa, ben bunu niye düşünmedim? Böyle geçelim. Böyle daha güzel. Ama hala aynı yerdeyim. Bu ne? Şöyle şuraya geçemedim. Hala aynı yerdeyim. Zıplayıp duruyorum. Bu ne? Eylül'ün tabletinden <laughs> tam daha güzel olurdu. Ama orada yok. Hesabım yok. Değil mi? Orada Azrail'in hesabı var. Bu arada arkadaşlar yakında Eylül'e kanal açmayı düşünüyorum. Oyunları oynayacak. Boş boş benim tabletimi alıp çekiyor. Çok boş <laughs> videolar çekiyor. Kilit ekranını çekiyor. Çünkü e, zaten şifreyi bilmiyor. Ben ona ona yani bir hesap açarım. O da videolar çeker. Belki benim şeyimden oynar. Belki açmaya da bilirim Eylül hesap. Bilmiyorum. Açacağım ama. Ya bu ne bu ne bu ne? Ay, kedi var sandım. Neyse arkadaşlar, bu videom bu kadar olacak çünkü olmuyor. Arkadaşlar olmuyor. Yürüyemiyorum. Şu an yürüyorum ama çekince yürüyemiyorum. Bu ne? Çok tatlılar ama sizin yüzünden geçemedim. Niye onların yüzünden <laughs> geçemedim ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu video yine kısa oldu çünkü niye olmasın. <laughs> Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay.